Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta nasıl ücretsiz brawlpass kazanırsınız, bugün sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalı takip edenleriniz illaki vardır bu videoyu izleyenler arasında. Ben e, brawlpassplus ödüllü turnuvalar yapıyorum arkadaşlar ve sizlere brawlpass kazanmanız için belli çeşitli e, turnuvalar yaparak birinci olan kişiye brawlpassplus veriyoruz. İkinci olan kişiye veya üçüncü olan kişiye de yakın zamanda yeni ödüller vermeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Sizler de hala daha abone değilseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın ki e, turnuva yayınlarına sizler de gelip brawlpassplus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte brawlpassplus alacağım arkadaşlar kendi hesabıma. Yeni Katana Kralı Savaş sezonunda e, numuz başladı. yirmi sekiz gün on beş saatlik bir süresi var arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere farklı farklı rozetleri var. E, onun dışındaki ödüller her ay e, aynı, stabil, değişmeyen ödüller arkadaşlar. Değişen tek ödüller ise rozetler, spreyler, simgeler, oyuncu ünvanı ve kostümler arkadaşlar. Wasabi Savaşçısı adında bir tane oyuncu ünvanımız var. Burada normal brawlpass alırsanız sizlere verilen Kasa Obaki adındaki Piper kostümü var arkadaşlar. Normal brawlpassplus alırsanız arkadaşlar şu anda ekranınıza gelecek olan iki tane brawlpassplus kostümü, renk varyasyonu var Piper'ın. Tsukumogami Piper adında bir tane renk varyasyonu var arkadaşlar. Bir diğer kostümümüz ise brawlpassplus alınca gelen Yokai Piper adında bir kostüm arkadaşlar. Şu anda da zaten Wasabi güçleri oyunda var. Bu Piper e, aşırı güçlenmiş durumda. Eğer sizler de Piper'ı seviyorsanız e, bu sezonu kaçırmayın derim. Çünkü güzel bir sezon. Hem hesabınızın gelişmesine daha hızlı bir şekilde etki edebilirsiniz arkadaşlar. brawlpass alırsanız da gelecek e, olan ödülleri şu şekilde ekranda gözüküyorsunuz. P E S avantajları olarak özel kromatik ad, yani adınız parlıyor. İstediğiniz renkte parlatabiliyorsunuz. Her gün dükkanda ekstradan ödül alabiliyorsunuz. Her gün iki kat savaş D P'si, yani normalde oyunculara iki yüz verilirken e, sizlere dört yüz sağlanıyor arkadaşlar. Her gün ekstra görevler, artı olarak fazladan görevler geliyor sizlere arkadaşlar. Özel sezonluk görevler, günlük görevler ve sezonluk görevler şeklinde ikiye ayrılmış durumda oyunumuzdaki görevler arkadaşlar. Günlük görevlere artı bir görev ekleniyor. Sezonluk görevlere de her gün iki e, ücretsiz, bir de brawlpass alırsanız gelen görevlerde o brawlpass için görev de açılıyor arkadaşlar. Normal Brawl Pass'te Plus'ın farkı ne diye soracak olursanız da brawlpass alırsanız destansıya kadar olan bir savaşçıyı açabiliyorsunuz veya direkt bin kredi alabiliyorsunuz. Artı olarak sekiz bin altın, iki bin güç puanı, iki bin iki yüz mücevher, elli elmas, özel kostüm, özel rozet, oyuncu simgesi ve sprey alabiliyorsunuz arkadaşlar. brawlpassplus alırsanız da e, Brawl Pass'te birleşik olarak toplamda e, on bir bin altın geliyor ekstradan, üç bin beş yüz güç puanı, yüz kredi, e, bin kredi, üç bin yedi yüz mücevher, yüz elmas, özel kostüm, rozet seti, oyuncu simgesi, sprey, kroma kostümleri, ünvanlı anında yüzde yirmi ilerleme veriyor arkadaşlar.
Oyun içerisinden Brawl Pass Plus alırsanız anında yüzde yirmi ilerleme sağlanıyor sizlere arkadaşlar. Ama bildiğiniz üzere Brawl Stars'ın kendi sitesi olan Supercell Store adında bir site var. Buradan da Brawl Pass Plus alırsanız yüzde otuz ilerlemeye sahip bir, e, Brawl Pass'iniz olmuş oluyor arkadaşlar. Oyun içerisinde gördüğünüz üzere sağ altta anında yüzde yirmi ilerleme diyor arkadaşlar. Ama Brawl Pass Plus'ı Supercell Store'dan alırsanız da, e, anında yüzde otuz ilerleme diyor arkadaşlar. Aynı şey Brawl Pass için de geçerli. Normal Brawl Pass alırsanız da yüzde on ilerleme, e, sağlanıyor sizlere arkadaşlar. Burada artı üç yüz elli puan diyor Brawl Pass'te. Plus'ta ise artı beş yüz, Pro Pass'te ise bin iki yüz elli puan diyor arkadaşlar. Bu puanlar ne işe yaradığını soracak olursanız da bu şekilde Supercell'in yeni çıkardığı bir site var arkadaşlar. Yaklaşık dört buçuk beş aya yakın bir süre oldu. Supercell I D Reverse adında bir site arkadaşlar. Bu siteye ilk girdiğinizde bin puan etkinleştir diyorsunuz arkadaşlar. Supercell I D Reverse'ü etkinleştir dediğiniz zaman direkt bin puan geliyor sizlere. Ondan sonra, e, aylık harcadığınız, e, oyuna al, oyuna yatırdığınız para miktarında belli puanlara dönüştürerek Supercell sizlere burada puan biriktirmenizi sağlıyor. Peki bu puanlarla ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kırmızı Kral ve Mavi Kral Frank kostümleri var. Gördüğünüz üzere on beş bin puan değerleri var arkadaşlar. Ben de şu anda hemen hemen neredeyse yarısını gelmiş durumdayım. E, altı bin üç yüz elli puanım var. Brawl Pass Plus alırsam da altı bin sekiz yüz elli puanım olacak arkadaşlar. Goblin Ateşi, Kır-, Kraliyet Gülümsemesi, Şövalye Kutlaması, Belalı, Sıkılmış Prenses gibi bin dokuz yüz elli puan alabileceğiniz belli rozetler var arkadaşlar. Burada, e, biriktirdiğiniz puanlarla alabilirsiniz bunları. Artı olarak da değerli elmaslarım, savaş pesimi yap, tüm param senin olsun, boş cüzdan ve El Primo alışverişli olarak toplam beş farklı rozet daha bulunmakta arkadaşlar. Bunlar da iki yüz elli puan değerinde de arkadaşlar. Hiper Şarj Star hediyesi oyun içi öğelerde toplamda on iki bin beş yüz puan değerinde toplam beş defa alabiliyorsunuz. Efsanevi Star hediyesi üç bin puan beş defa alabiliyorsunuz arkadaşlar en fazla. beş Star hediyesi bin puan değerinde en fazla beş defa alınıyor. Star hediyesi iki yüz puan değerinde en fazla beş defa alınıyor. Bunlar aylık olarak yenileniyor arkadaşlar. Yani bu ay on iki bin beş yüz puan verip toplam beş defa bundan aldığınız zaman bir sonraki ay alamayacağız diye düşünmeyin. Bir sonraki ay tekrardan Hiper Şarj Star hediyesinden beşer tane alamaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer oyuna para yatıramıyorsanız arkadaşlar, e, burada günlük görevler var. Bu günlük görevlere abanmanızı tavsiye ederim ki puanlarınız daha çok biriksin arkadaşlar. Brawl Pass'i tamamlarsanız artı kırk beş puan. Brawl Pass'i tamamlarsanız da ücretsiz yolunu tamamlarsanız arkadaşlar. Ücretsiz Brawl Pass, Brawl Pass Plus, e, hiç fark etmiyor. Normal bele-, bedava kısmını tamamlarsanız bile artı kırk beş puan sizlere veriliyor. Oyun içerisinde yirmi beş savaş kazanmanız gerekiyor arkadaşlar. Artı kırk puan veriyor. Ben bunu tamamlamışım ve, e, hesabıma artı kırk puan eklenmiş durumda. Brawl Stars'ta on beş gün boyunca oturum aç diyor. Oyuna on beş gün boyunca girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arda arda olmak zorunda değil. Bir gün girip iki gün girmeyebilirsiniz veya bir gün girip üç gün girmeyebilirsiniz. Bu görevi tamamladığınız zaman da artı on beş puan sizlere veriliyor arkadaşlar. Oyun içerisinden de eğer derseniz ben bu siteye Bilmiyorum, nasıl yap puanımı nereden göreceğimi bilmiyorum derseniz de sağ üstten üç çizgiye tıklayıp Supercell I D dediğiniz zaman arkadaşlar burada sizin toplamda I D Reverse olan puanlarınız ekranınıza geliyor arkadaşlar. altı bin üç yüz elli puan. Buradan da özel ödüller için puan toplamalısına tıkladığınız zaman da az önce sizlere gösterdiğim I D Reverse sitesine gönderiyor arkadaşlar sizleri. Şu şekilde arkadaşlar store nokta supercell nokta com sitesine geri döndüğüm zaman Brawl Pass Plus diyor. dört yüz lira değeri var arkadaşlar. Ben bunu sizlere eğer alamıyorsanız diye, e, yazın tekrardan başlayacağız arkadaşlar. Birkaç aydır maalesef turnuvalar yapamıyoruz. Hem benim, e, okulumdan dolayı hem de babamın iş durumundan dolayı turnuvalara bir ara, belli bir ara ara verdik. Yazın arkadaşlar, okullar kapanmasıyla beraber sizlere bol bol turnuvalar yaparak Brawl Pass'inizi vereceğiz arkadaşlar. beş yüz I D reverse puan diyor. dört yüz lira değerinde bir tane Brawl Pass'i şuradan içerik üreticisi kodu ekle diyerek buradan da, e, bu seferlik Down'a veriyorum arkadaşlar. Down S R N bildiğiniz üzere, e, Supercell partnerlerinden birer, bir tanesi. Sırasıyla destek veriyorum arkadaşlar. Bu da zaten bedava. İsterseniz sizler de hep destek verebilirsiniz. Ödeme ekranına geçiyorum arkadaşlar. Öde dediğim zaman Down destekleniyor diyor. Hesabının adı ve hesap, e, arkadaş ekleme kodunuz gözüküyor arkadaşlar. E, Supercell I D'niz gözüküyor. Burada toplam üç yüz, dört yüz lira değerinde gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere toplam dört yüz lira değerinde, e, öde diyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz üzere sansür koydum maalesef. Ekranda kart bilgileri gözükmesin diye. Öde dediğimiz zaman şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ödeme işleniyor diyor. Şu anda da ekranda gördüğünüz üzere ödemeniz işlendi. Satın alma işlemi başarıyla tamamlandı diyor arkadaşlar. Burada Brawl Pass Plus'ımızı şu anda hesabımıza almış bulunmaktayız. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuza girdiğimiz zaman da Brawl Pass Plus teslim edildi diyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ve oyun içerisinden bir bakalım bakalım, e, puanımız hesabımıza gelmiş mi? beş yüz puan. Evet, o hesabımıza eklenmiş. altı bin sekiz yüz elli puan olmuş arkadaşlar. Sol alttan Brawl Pass'e tıklıyorum ve gördüğünüz üzere bir yazıp etkinleştir diyor. Ve etkinleştire tıklıyorum. Etkinleştir dediğim zaman da Brawl Pass Plus'ı hesabımda etkinleştirmiş oluyorum şu şekilde gördüğünüz üzere. yirmi birinci kademedeydim arkadaşlar. Toplamda beni otuz ikiye kadar ilerletti. Muhtemelen yüzde otuz ilerleme verdiği için yüzde yirmi ilerleme verseydi ya yirmi altı ya da yirmi yediye kadar ilerletecekti arkadaşlar beni. otuz ikiye kadar şu anda Brawl Pass Plus'ı etkinleştirerek gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Brawl Pass Plus'ı aldık arkadaşlar. Bir de eğer normal Brawl Pass alırsanız, e, sizlere verilen, normal Brawl Pass alan oyunculara verilen Kasa Obake adındaki Piper kostümünü denemek istiyorum. Nasıl bir kostüm olduğunu hep birlikte görelim. Eğer sizler de Brawl Pass almak istiyorsanız kostümün oynanışı, şekli vesaire her şeyi bu şekilde arkadaşlar. Ultisini de şu şekilde attım sizlerle birlikte. E, Piper bu kostümde şöyle bir şey var arkadaşlar. Mermiyi attığınız zaman e, dikkat ederseniz maviden yeşile doğru ya da sarıya doğru böyle, e, daha uzağa ateş ettiğiniz zaman da sarıya kadar renk değiştirerek gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir daha tekrar bir atış yapıyorum. Da, daha iyi görünmeniz için arkadaşlar.
Şu şekilde ultisini de tekrar bir kez daha kullanıyorum arkadaşlar. Piper kostümü güzel olmuş. Kullanışlı bir kostüm olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer sizler de almak istiyorsanız şu anda supercell store nokta com sitesinden sizler de bu ko-, Brawl Pass Plus'ınızı alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.